Sen öyle telefonda deyince yok Hayati'ydi, yok sözdü bilmem ne, ne biçim oldum biliyor musun? Yüreğim ağzıma geldi ya. Ya kalbim şu an bin yaşında yani.
Yok. Koydum ben kafama. Biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın kız?
Hayati anlaşmış babamla. Bir ay içinde düğün, nişan.
Bir ay mı?
Düğün mü istediniz? Yapın anasını satayım. Öyle de bir güzel oynayacağım ki o düğünde. Kıvırta kıvırta. Millet mest olacak.
Şşt! Ne diyorsun kızım sen ya?
Hayati iti mayışacak. Gerdeği bekleyecek ağzının suyunu akıta akıta kuduz köpek gibi.
Ta- tamam ya. Şşt, yok gerdek merdek nereden çıktı ya?
Sonra şu boyda bir et bıçağı. Sürmene işi. Jilet millet yanında halt etmiş. Bizim komşular vaktiyle memleketten getirmişti. Önce o Hayati'ye, sonra da...
Söyleme böyle şeyler. Düşünme.
Var mı başka çaresi Osman?
Olmak zorunda, olmalı. Yarenim. Hadi sen artık eve git.
Kalabilirim biraz daha.
Yok. Git sen.
Bir işin mi var?
Yok canım, ne işim olacak? Da yani şimdi gece vakti babanla papaz olma diye durduk yere.
Seni çok seviyorum Osman.
Sen onu bir de bana sorsana.
Ne dolandırıyorsun lan lafı? Seviyorum desen adam gibi.
Seviyorum lan. Allah belamı versin seviyorum. Anam avradım olsun.
Tamam, şeyini çıkarma. Anladın sen. Gidiyorum.
Ne oldu lan? Acıttı mı?
Bunlar bize koymaz usta. Devam et.
Ne biçim mekan sahibisin lan sen? Giren çıkan belli değil.
Seninle dışarıda biraz konuşalım Hayati.
Arkadaşlar yabancı değil. Burada konuşalım.
Yani seni dövecek olursam ki böyle bir niyetim var. Seni bunlar kurtaracak öyle mi?
Bugün çok güzel şeyler oldu be Osman. Senin ömründe göremeyeceğin kadar güzel bir gün. Şimdi keyfimizi bozma da ne söyleyeceksen söyle, sonra bas git.
Yarenden vazgeç Hayati.
Avucunu yalarsın.
Dediğimi yap, yoksa karışmam. Ne paran, ne adamların.
O iş geçti Osman. Yaren benim karım olacak. Şimdi bas git.
Sen ne biçim delikanlısın lan? Ha? Delikanlı adam el alemin sevgilisini hallenir mi?
Senden mi öğreneceğim lan delikanlılığı?
Öğrenemezsin zaten, çapın yetmez.
Geberteyim mi lan seni? Ha? Alayım mı şuracıkta canını? Ha? Keseyim mi?
Gebert lan. Gebertmezsen adisin.
Allah belanı!
Hayati yapma gözünü seveyim. Polis daha yeni bastı mekanı. Daha yeni açtım. Hayati, yarın sözleniyorsun. Yakma kendini.
İstediğin kadar kıvran lan. İstediğin kadar debelen. Yaren benim karım olacak, karım. Kollarıma girecek. Duydun mu sen kahrından gebersen de.
Ben gebermeyi çoktan göze aldım Hayati. Ama senden önce değil. Önce sen gebereceksin.